Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ben biraz oynadığım için bayağı bir kupa kastım. İstiyorsanız kupamı da bakabilirsiniz burada. Şimdi oyuna girmeden önce, daha doğrusu oyuna basmadan önce kanalıma like atıp da abone olmayı unutmayın. Siz abone olana kadar ben de karakter seçeceğim. Tamam, şimdi oynayabiliriz. Şimdi oyuna girelim. Şimdi oyun açılır. Evet, açıldı şu an. Herhalde hiç Brawl Stars videosu çekmedim. İki dakikadan öleceğiz. Öldük. İnternet biraz yavaş çekiyordu arkadaşlar. O yüzden tekrardan bir girelim. Hemen öldük çünkü. Açılmadı. Bakalım internet kaç çıkıyor. Çok az çıkıyor. Evet, tamam gelmiş. Bir daha oynayalım. Tamam. Bir iki el daha oynadıktan sonra videoyu bitirebilirim. Onu söyleyeyim size. Daha çok video gelmesi, Brawl Stars videosu gelmesi için kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Olursanız acayip çok gelir. Bana güvenebilirsiniz yani o konuda. Şurada adam var. Adam adam. Adam. Aa, öldük. Nasıl ya? Çok saçma söylüyoruz. Açalım. Hiçbir şey gelmiyor. Kutu alalım bir.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bundan sonra karakter gelecek diye. Bundan sonra bu bu gelecek. Ben tabii ki bunu seçeceğim. Tamam, hemen girelim tekrardan. Benden korku oyunu videoları falan isterseniz diyebilirsiniz. Yüklerim. Ya da Granny. İnternet çekmiyor. Ne çabuk öldük. Doğru, internet çekmiyor. Dur, ben şuradan kendi internetimi açayım. Tamam. Şimdi yapacağım şeyi diyeyim. Şimdi koltukta oynayalım bir. Tamam, oldu. Arkadaşımla oynamamızı isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Yaz yorum kısmından niye bilmiyorsanız like da atabilirsiniz ya da abone de olabilirsiniz. Şöyle sıkım sıkım sıkım. Ya hep ölüyorum ya. Kanalıma tekrar abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın ve görüşürüz.